Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bir önceki videoda düzdüğümüz kasanın, yani toplamış olduğumuz sistemin sizlere tanıtımını yapacağız. Bunları bir montajladık. Tabi biliyorum biraz kablo kirliliği var ancak bunlar düzeltilmeyecek şeyler değil. Biraz kasayı uyumlu almamışız, o yüzden dolayı. Şimdi isterseniz biraz oyun testine geçelim. Oyun testine geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu test benchmark testine yakın değil. Biraz kendimize has bir test yaptık. Tabi diğer videolarda da benchmark testine yakın testler yapacağız. O yüzden hemen ön yargıyla yaklaşmayın. Şimdi size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyun testine geçmeden önce sizlerle kısa bir sohbet edelim. Başta giriş kısmında sizlere benchmark'tan filan bahsetmiştim. Bir de görüntü kirliliğinden. Öncelikle kasayı 1-2 hafta önce düzdük. Videosunu sağ üst köşeye bırakıyorum. İzlemek isteyenler izleyebilir. Görüntü kirliliğine gelecek olursak, evet biraz kablolarda aşırı görüntü kirliliği var. Ama bu düzeltilmeyecek bir sorun değil. Biz bayağı uğraştık gerçekten. Ben uzun zamandır ilk defa böyle bir kasa düzüyorum. O yüzden bayağı zorlandım. Görüntü kirliliği yüzünden kusura bakmayın, o yüzden. Bunlar halledilecek şeyler. Benchmark kısmına gelecek olursak da videoda biraz benchmark testini kendime özel yaptım. Yani biraz orada da bir görüntü kirliliği olabilir. Ancak biz kanal yapısı olarak benchmark testleri yapmadığımız için, ilk defa böyle bir içerik ürettiğimiz için kendimize özel bir test yaptık ve bunları size sunduk. Şimdi tabii benchmark testlerini de siz isterseniz konseptine uygun bir şekilde sizlere sunmayı isteriz. Zamanla tabii bütün hatalarımızı da düzelteceğiz. Daha fazla uzatmadan oyun testine geçelim. Şu an için GTA 5'i açtık. GTA 5'te oyunumuzu test edeceğiz. Sizler için burada grafiklerin hangi derecede olduğunu göstereceğim ve ekstra olarak kaç FPS alıyoruz, ekran kartımıza ne kadar yük bindiriyoruz onu göstereceğim. Şimdi sizler için öncelikle FPS göstergesine bakacağız. Sol köşede ekran paylaşımını açacağım ancak ben bunu kameradan görüntü vermeye çalıştım. Umarım sıkıntı çıkmadan görebilirsiniz. Hemen yaklaştıralım ve detaya inelim. Burada FPS 144, ekran kartına binen yük ise %60, %55 civarı. CPU kullanımı ise %15 ile %20 civarı arası. Oyun içerisinde Nvidia'nın özel ayarlarını kullandık. Kesinlikle diğer ayarlara karışmadık. Şu an için o ayarları da kullanıyoruz. İsterseniz bu grafiklere bakalım. Grafikler bölümüne girdiğimizde ekran kartımızın 3.7 GB'ını kullandığımızı görüyoruz. Toplamda 12 GB var. Ancak biz ekran kartına fazla yük bindirmek istemedik. Zaten bu ayarları da biz yapmadık. Nvidia'nın kendi özel ayarları, yani oyun için Kendi özel ayarı. Tamamen ekran kartını yormayan bir ayar yapmışlar ve bütün grafikler ultra'da. Şimdi onun detayına da ineceğiz. Detaya inecek olursak grafiklerde gördüğünüz gibi şu an aşağı iniyorum. Aşağı indiğimde hepsinin çok yüksek ve bütün grafiklerin ultra'da olduğunu görebiliyorsunuz. Hepsi ultra ve çok yüksekte. Ayrıca biz monitörümüzü 144 FPS'e sabitledik. Hem ekran kartını yormuyor hem de monitörümüze uygun bir görüntü veriyor. Gelişmiş grafiklere gelecek olursak gelişmiş grafiklerde de hepsi açık. Sadece alt kısımları oynamadık. Bu dediğim gibi bu bizim yaptığımız bir ayar değil. Tamamen Nvidia'nın yaptığı bir ayar. Oyun içerisinde performansını inceleyelim şimdi sizlerle ekran kartımızın ve işlemcimizin. Bunu göstermeden önce de birkaç bahsetmek istediğim şeyler var. Bunlardan birisi de oyun filtresi. Nvidia kartlarına, ekran kartlarına özel oyun filtresi var. Diğer kartlarda vardır mutlaka ama ben Nvidia'nınkini çok beğendim açıkçası. Şimdi onu da aktifleştireceğiz. Aktifleştirdiğimizde nasıl bir görüntü verdiğini anlayacaksınız. Evet, şu an gördüğünüz gibi oyun filtresini aktifleştirdim. Bunu aktifleştirmek için de Alt F3 tuşuna basarak orada özellikleri seçiyorsunuz. Daha farklı özellikler de ekleyebilirsiniz. Ben ayrıntılar ve keskinleştirme yaptım. Siz daha fazla özellik ekleyebilirsiniz ve bunu daha kendinize göre özel yapabilirsiniz. Şu an için görüntü diğer görüntüye göre daha böyle bir net ve keskinleştirilmiş görünüyor. Ayrıntılar da özellikle çok belirgin. Şu an mesela kapattığım zaman gördüğünüz gibi kapatıp açtığım zaman bir fark olduğunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde ayar yaparak aslında oyunu kendinize özel yapabilirsiniz. Yani oyunun grafiklerini özellikle nasıl göründüğünü kendinize özel ayarlayabilirsiniz. Nvidia ekran kartları size böyle bir fırsat sunmuş. Bunun nasıl yapıldığını merak ediyorsanız sağ üst köşeye yine bir video bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz diğer oyunlara geçelim. Sıradaki oyun Sons of the Forest. Bilirsiniz Forest'ın son serisi Sons of the Forest. Bu oyunda denemek istedik. Nasıl FPS alacağız? Nasıl bir görüntü alacağız? Nasıl bir kaliteyle oyunu devam ettireceğiz? Bizim daha önceden kayıtlı bir oyunumuz vardı. Onun üzerinden devam edeceğiz. İsterseniz hemen şimdi oyuna bakalım. Oyuna girdik. Burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Başka bir alanda devam edelim. Çünkü şu an bulunduğum alanda bayağı bir kötü karakter var. Ben oyun içerisinde sürekli karakterlerle savaşıyordum. O yüzden dolayı burada sıkıntılar olabilir. Yani bizi rahat bırakmazlar. O yüzden aşağı kısma doğru gidelim ve orada anlatalım oyunu.
Şu an güvenli bir alandayız. Burada anlatabiliriz. Grafikleri açacak olursak grafiklerde gördüğünüz gibi bütün ayarlar çok yüksekte ve yüksekte. Hemen hemen bütün ayarlara çok yüksek diyebiliriz. DLSS özelliği de açık. Yani bu ayarları genel olarak biz yapmadık yine. Nvidia'nın özel ayarlarını kullandık. Nvidia ekran kartını yormayacak bir şekilde ayarları varsayılan olarak bizlere sunuyor. Burada da FPS'i ve ekran kartına binen yükü kontrol edecek olursak GTA'ya göre daha yüksek bir ekran kartı gücü gerekiyor. Bunu şimdi sizlere göstereceğim yakınlaştırarak. Yakınlaştığımızda ortalama 110 FPS ile 100 FPS arası aldığımızı görebiliyoruz. GPU kullanımı %84 bandında gidip geliyor. 80-84 bandında. CPU kullanımı %23. Genel itibariyle bu şekilde. Bunu da 120 FPS'e sabitledik. O yüzden 120'nin üstüne çıkmıyor ve ekran kartını %90'ın üzerine de çıkartmıyor. Genel itibariyle oyunda donma, kasma gibi bir problem yok. Ya, takılma problemleri yok. Biz dediğim gibi ekran kartını yormamaya çalışıyoruz aslında. Daha fazla yorarak, ne bileyim GTA'da daha fazla yorarak daha iyi grafiklere ulaşabiliriz. Ama ben zaten en yüksekte olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden fazla zorlamanın da manası yok. Ekran kartının daha güçlü olması değil de daha uzun ömürlü olması bizim için daha iyi olacaktır. Hem daha güçlü hem daha uzun ömürlü olması bizim için ekstra olacaktır. Biz de bunun peşindeyiz zaten. Oyun içerisinde yine GTA'da bahsettiğim gibi biz tamamen Nvidia'nın kendi özel ayarlarını kullandık. Bunu tercih ediyoruz. Çünkü bu ayarın dışına çıktığımız zaman ekran kartına daha çok yük bineceğini düşünüyoruz. O yüzden şu an için en güvenli mod bu mod diye düşünüyoruz. Evet, sıradaki oyunumuz Valorant. Valorant'ta kaç FPS alıyoruz? Grafiklerimiz neler? Ekran kartına ne kadar yük biniyor? İşlemciye ne kadar yük biniyor? Bunları inceleyeceğiz. Öncelikle şu an ekrana baktığınız zaman şu an için herhangi bir takılma söz konusu değil. 144 Hz monitör kullandığımız için de bunu da unutmayın. Bunu da ekleyelim. 144 Hz monitör kullanıyoruz. Ayarlara gelecek olursak ayarlarda, grafiklerde hepsinin açık ve yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bütün ayarları biz ekstremde oynuyoruz. Yani yüksekte oynuyoruz. Grafiklere gelecek olursak yine Nvidia'nın özel ayarlarını kullandık. Yani Nvidia'nın bizim için sunduğu ayarları kullandık. Bir önceki oyunlarda da bahsettiğim gibi herhangi bir ayara dokunmadık. Nvidia hangi ayarı önerdiyse onun için optimize ettik. Şimdi isterseniz FPS detaylarına gelelim. FPS detaylarına geldiğimizde burada 700 ile 800 arası, hatta 900'e çıktı şu an. 700 ile 900 arası bir FPS aldığımızı gözlemliyoruz. Hatta bazen bu binlere de çıkıyor, bin üstüne de çıkıyor. Ancak poligonda olduğumuz için diye düşünüyorum. Normalde biz Oyunlarda 700-750 arası bir FPS alıyoruz. Zaten birazdan sizin için derecesiz modda deneyeceğiz. Bakalım şimdi isterseniz poligondan çıkıp derecesiz moda girelim. Derecesiz modu başlattık. Şimdi sizler için derecesiz modda deneyeceğiz. İstanbul sunucusuna girdik. Bakalım nasıl bir FPS alacağız görelim. Evet, şu an oyuna girdik. Gördüğünüz gibi görüntü akıcı ve net. Şu an için herhangi bir takılma yok. Büyük ihtimal yine poligonda aldığımız 700-750 FPS arası bir FPS alacağız. İsterseniz FPS'e bir yaklaştıralım. Görelim bakalım ne gibi bir FPS sunuyor. Şimdi görüntüye yaklaştığımızda 700-750 FPS arası aldığımızı görüyoruz. Ekran kartına binen yük ise %55 ile %60 arası. Burada işlemciye binen yük ise %15 ile %20 arası. Genel itibariyle FPS poligondaki gibi aslında çok da değişmedi. Sadece 800'ün üstüne çıkmıyor. Yani 800, 900, 1000 gibi seviyeleri görmüyor. Yine 600 ile 750 arasında bir FPS sunuyor bize. İsterseniz yine GTA tarzı bir oyuna geçelim. Araba oyununa geçelim. Forza'yı sizlere tanıtmak istiyorum. Forza'da kaç FPS alıyoruz? Buna geçelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Sıradaki oyun az önce de bahsettiğimiz gibi Forza Horizon 5. Forza Horizon 5'te grafiklerimiz nasıl? Ne kadar FPS alıyoruz? Ekran kartına ne kadar yük biniyor? Yine aynı Valorant'taki gibi işlemciye bir yük biniyor mu? Şimdi sizlerle beraber detaylı inceleyeceğiz. Grafiklere geldiğimizde grafiklerin hepsinin ultra ve ekstrem olduğunu görebiliyoruz. Yani burada aşırı yüksek bir grafikte oynuyoruz. Ekran kartına belki bir nebze yük binebilir, yani Valorant'a göre yük binebilir. İsterseniz bir FPS'e yaklaşalım, detaylı inceleyelim. Evet, burada FPS'e yaklaştığımız zaman FPS'in 144'te sabit kaldığını görebiliyoruz. Çünkü bunu biz sabitledik aslında. Hem ekran kartına yük bindirmemek için hem de 144 FPS'in bize yeterli olduğunu düşündük. Çünkü monitörümüz zaten 144 Hz. 144'ün üstünde zaten verim alamayacağız. O yüzden ekran kartına bir yük bindirmenin bir manası yok. O yüzden 144 FPS'e sabitledik. Ekran kart sıcaklığı ise gördüğünüz gibi 60 ile 66-70 arasında gidip gidip geliyor. Fark ettiyseniz burada bir görüntü değişimi oldu. Bu görüntü değişiminin sebebi yine GTA'da yaptığımız gibi oyun filtresi. Nvidia kartlarına özel. Bunu da zaten GTA'da bahsetmiştik. Burada da denedik. Kapattığımızda nasıl göründüğünü de fark edebiliyorsunuzdur. Şimdi isterseniz diğer oyuna geçelim. Sizleri fazla yormayalım. Son oyunumuz Farming Simulator. Biliyorsunuz birçoğunuz. Bu hafta Epic Games ücretsiz bir şekilde verdi. Süresi bitti mi bilmiyorum ama böyle haberlerden yararlanmak istiyorsanız Discord'umuzda buna özel bot var. Ücretsiz oyunlar olduğu zaman Belli bir sohbet kısmına sizlere şu oyun ücretsiz diye bir mesaj atıyor ve gerçekten yararlı bir bot. Discord'umuza gelirseniz böyle özelliklerden de yararlanabilirsiniz. Açıklama kısmında ise Discord'umuza ulaşabilirsiniz. Bu kısımda ekran kartına yük bindiğini ve işlemciye fazla yük binmediğini görüyoruz. FPS'in ise yine 144'e sabitlendiğini görüyoruz. Aslında bunu biz yaptık çünkü yine monitörümüz 144 Hz olduğu için biz de FPS'i ona göre ayarladık. O yüzden bu şekilde kullanımının daha doğru olduğunu düşündük. Çünkü ekran kartını yormanın bir manası yok arkadaşlar. Yani ekran kartını %90'da çalıştırmanın hiçbir manası yok. Uzun ömürlü ve işlevsel kullanmak istiyorsanız monitörünüze göre ayarlayın ve daha verimli bir şekilde kendinize dizayn edin ki hem ekran kartını yormayın hem de uzun ömürlü kullanın. Yani bunlar %95'e dayanıklı nasılsa deyip saçma sapan bir şekilde ekran kartınızın ömrünü kısaltmayın. Ya her şeyin bir kullanış adabı var mesela. Aslında burada size kızmıyorum, yanlış anlamayın. Herkesin kullanım şekli farklı. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum çünkü bu bir yatırımdır. Ya bugün para verdiğiniz ekran kartları 1000 lira 2000 lira değil arkadaşlar. Farkına varın yani. Bunlar size bir yatırım. O yüzden yatırımınıza sahip çıkın. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Genel olarak bahsetmek istediğim şeyler bunlardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Bana neredeyse 13-14 hatta 15 de olabilir dakika vakit ayırdınız. Teşekkürler. Ya ben de elimden geldiği kadar sizi eğlendirmeye çalıştım aslında. Eğlendirmenin yanında bilgilendirmeye de çalıştım. Videonun başında da dediğim gibi bu aslında bir benchmark testi gibi görünse de benchmark testi değildi. Bunun için sizlere daha güzel videolarda sunum yapmak istiyorum. Çünkü burada aslında kasa nasıldı o şekilde bir video atmak istedim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.